Her şey Son Haber EU'nun yaptığı haberlerden sonra ortaya çıktı ve bizim dikkatimizi çekti. Belçika'da yaşayan Avrupalı Türklerin sosyal konutlardan atıldığı yönde haberler gelmeye başlayınca biz de haberleri yapmaya başladık ve dedik ki mağdur olan kim varsa bize ulaşsın. Her şey bu haberden sonra başladı ve bu sosyal kiracılar kuralları ihlal etti diye. Neden kuralları ihlal etmişler? Hani bizim uyanık Türkler var ya, bizim uyanık şirket Türkleri. Hani şunları veren var ya uyanıklar. Kendilerini çok zeki sanan uyanıklar var. Halen diyorlar ki suç yapmadık. Ya kardeşim sen bu belgeleri Avrupalı Türklerin, benim Yozgatlı, Çorumlu, Çankırılı, Kamanlı, Kırşehirli, Kırıkkaleli, İç Anadolu bölgesi, Aydın, İzmir, Muğla ne varsa Erzurum, Diyarbakır, bakın o bölgelere de gidin. Sivas, Elazığ, sen o vatandaşın tapu bilgilerini al. Bu tapu bilgilerini Belçika'ya yolla. Belçika'ya yolladın. Bak burada yazıyor. 2976 euro araştırma masrafı. 2976 euro araştırma masrafını cebe indir. Sonra da de ki ben hiçbir şey yapmadım. Ulan bu işten o kadar kolay kurtulabileceğini mi sanıyorsun? Bu arada yayınımı da izliyormuş beyefendiler. İzleyin, izleyin, izleyin.